Biden en son konuşmalarında enflasyon hedefi için %3'ü göstermeye başlamıştı. Yani Fed %2'den bahsediyordu. Biden ekibi yani Amerika'nın başkanı çıkıp diyordu ki kardeşim %3 bizim için yeterli demeye başlamıştı. Bizim gene alışık olmadığımız ülke olarak bir durum. Cumhurbaşkanına karşı çıkmak. Powell ne dedi? %3 bizim için yeterli değil. %2 bizim hedefimizdir. Biz buna göre devam edeceğiz dedi. Yani kardeşim sen Biden olabilirsin, Amerikan başkanı olabilirsin ama ekonominin direksiyonu benim elimde. Ben ne dersem o olacak diye çıkıp söyledi. Bu arada bu başlığı tekrardan söylüyorum. Biden son konuşmalarında enflasyon hedefini %3 olarak açıklıyordu. Powell bugünkü konuşmasıyla beraber Biden sen bu işi bilmiyorsun, ben biliyorum, dümen bende dedi. Buna hemfikir olalım. Hasan değişen bir şey var mı? Faizi sabit bıraktı, ne oldu, ne olacak, uçacağız mı, kaçacağız mı derseniz piyasada para var mı? Veya para geleceğine dair bir umut var mı arkadaşlar? Halen yok. Yani biz şu testereyi yaşamaya devam edeceğiz. Şu anda gelen yükselişin de böyle çok çok büyük bir yükseliş olduğunu zannetmiyorum.